Sevimli ormanda bir gün bir varmış, bir yokmuş. Sevimli bir ormanda üç yakın arkadaş yaşarmış. Şaşkın tavşan Tonton, cesur sincap Çıtır ve bilge kaplumbağa Tuti. Bir gün tavşan Tonton ormanda zıplarken yerde parlak bir taş görmüş. Çok heyecanlanmış. Tonton, "Vay canına, bu taş gerçekten çok güzel. Hemen Çıtır'a göstermeliyim." Tonton taşı alıp sincap Çıtır'ın yanına gitmiş. Çıtır taşı inceleyip düşünmüş. Çıtır, "Belki bu sihirli bir taş. Hazine gibi görünüyor. Ama bunu en iyisi Tuti'ye soralım. O ne olduğunu kesin bilir." İkisi birlikte kaplumbağa Tuti'nin yanına gitmiş. Tuti taşı görünce gülümsemiş ve dikkatle incelemiş. Tuti, "Bu sihirli bir taş değil. Bu bir meyve çekirdeği. Eğer bunu toprağa gömer ve sularsak büyük bir ağaca dönüşebilir." Üç arkadaş hemen harekete geçmiş. Çekirdeği toprağa gömmüşler ve üzerine su dökmüşler. Günler geçmiş, küçük bir filiz çıkmış. Tonton, "Bakın, gerçekten büyümeye başladı." Çıtır, "Ne kadar güzel bir filiz. Kocaman bir ağaca dönüşecek." Tuti, "Doğru, birlikte çalışarak ormanı daha da güzelleştirdik." Zamanla o filiz büyümüş ve ormanın en büyük ağacına dönüşmüş. Üç arkadaş gölgesinde otururken hep birlikte gülümsemişler. Üçü birden, "Birlikte çalışmak harika bir şey." Son.